Bereketini, nimetini, şifasını, ikramını, cennetini ve cemalini ümit ediyoruz. Ama onun azabından, gazabından, öfkesinden, cehenneminden, belalarından korkuyoruz. Korku ve ümit arası. Sınava girecek öğrenci gibi ne kadar çalışkan olursa olsun bir parça korku, bir parça ümit vardır. Ya sorular zor olursa, ya istediğim puanı alamazsam, ya şöyle olursa böyle olursa diye imtihana girinceye kadar öğrenci titrer. İmtihan güzel geçerse sevinir, kötü geçerse üzülür. Kolay imtihan yok. En kolay girdiğimiz imtihanlarda bile bir tedirginlik, korku ile ümit arasındayız. Sonsuz bir ümidiniz varsa kaybedebilirsiniz. Sonsuz korkunuz varsa kaybedebilirsiniz. Mümin kul korku ile ümit arasında olacaktır. Sadece korkanlar, sürekli cehennem, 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 azaptan bahsedenler yanlış bir çizgidirler. Allah gafur rahimdir, affedicidir falan diye sadece ümitli olanlar, onlar da kaybeder. Allah'ın rahmetinden ümidini kes, ümidimizi kesmiyoruz ama onun azabından da korkuyoruz. Her akşam yatsı namazı namazında son vitir duasında son cümlemiz şöyledir. Nercu rahmeteke ve nehşe azabek. Rahmetini ümit ediyoruz ya Rabbi. Azabından da korkuyoruz. Ama bir cümle daha var. O bize bir rahatlama veriyor. İnne azabeke bil kuffari mulhik. E şunu da biliyoruz ki ya Rabbi, senin azabın bize değil, kafirlere erişecektir. Ve ümit biraz daha fazla oldu. Ümit ediyoruz, rahmetini ümit ediyoruz. Bize merhametle, şefkatle, güzellikle davranacağını biliyoruz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rahmeti gazabını geçmiştir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rahmetini yüz parçaya ayırdı buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yüzde birini dünyaya gönderdi.
Yüzde doksan dokuz ahirette müminler için değerlendirilecek. Ben merhametliyim diyorsunuz ya, bu merhameti milyarlarca insanın kalbindeki merhametle toplayın. Milyarlarca mahlukun yavrularına karşı gösterdiği merhameti ilave edin. Bütün toplamı yüzde bir. Acaba Allah'ın rahmeti ne kadar dersiniz? Evet. Bu manada ümit var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kafir Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin bu kadar bu kadar geniş olduğunu bilse, bu rahmetten bana da bir parça isabet eder diye sevinir. Mümin Cenab-ı Hakk'ın azabının büyüklüğünü bir görse, bir bilse, bu azaptan kurtulamam diye ümitsizliğe kapılır. Korku ile ümit. Bugün korku ile ilgili hadis-i şerifleri okuyacağız. Yaşlılara ümit aşılanmak gerekir. Yaşlı adam hayatının sonlarında hasta yatağa düşmüş, eyvah ben yapamadım, edemedim, e ben yapamıyorum, edemiyorum diye ümitsizlik içerisinde. Ona diyeceğiz ki sen yirmi sene vazife yaptın, otuz sene vazife, ne mutlu sana. Talebeler yetiştirdin, Allah'ın kullarına hizmet ettin. Şu anda emeklisin, şu anda son yılların. Allah ömrünü kimseyin bilmez ama hasta yatağında yatıyorsun, ona ümit vermek. Hastalara ümit aşılamak gerekir. Ama gençlere ağır ol bakalım. Bu ne haz, bu ne hız, şiddet, bu ne şehvet. Korkutmak gerekiyor. İbadete yönelik, ibadetle meşgul olmaları için. Gençlere de ümit veriyoruz. Önünüzde muazzam bir ömür var, değerlendirin diyoruz. Ama bunun yanında kırmızı çizginin altına düşmeyin diyoruz. Evet, konumuz Kur'an-ı Kerim'de bu dersimizde cehennem, azap vesaire gazapla ilgili gelecek dersimizde de o kadar çok ki müellifimiz özetliyor. Mesela şu ayeti zikrediyor. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ.